Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fahriye Evcen ve oğullarından yepyeni muhteşem tatil görüntüleri getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz ailesiyle birlikte tatil yapıyor ve tatilden sık sık fotoğraflarını sevenleriyle paylaşıyor. Tabii ki ben de bu görüntüleri anında sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.